Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarif ile geldim. Sizleri şaşırtacağını düşündüğüm ama bir o kadar lezzetli bir tarif olacağından eminim. Sizleri bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir karton bardağa iki yemek kaşığı granül kahve döküyoruz. Üzerine bir su bardağı su ekliyoruz. Kahve iyice eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Kahvemiz hazır. Şimdi kenara alıp biraz soğumaya bırakıyoruz. Geniş bir kaseye aldığımız unun üzerine bir paket kabartma tozu döküyoruz. Bir çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Burada spatula ile yavaşça karıştırıyoruz. Tam ortaya kahvemizi dökeceğimiz için ortasını açıyoruz. Soğuyan kahvemizi unun ortasına yavaşça döküyoruz. Üzerine bir adet yumurta ekliyoruz. Hemen spatula ile karıştırmaya başlıyoruz. Önce ortadaki sıvıyı alıyoruz, sonra dıştan içe doğru karıştırıyoruz. Daha sonra elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Hamurumuzu iki eşit bezeye ayıralım. Bir bezeyi alıp yuvarlıyoruz. İki bezeyi de hazırladıktan sonra üzerini bir poşetle örtüp on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bezelerimiz on dakika dinlendi. Poşeti kaldırabiliriz. Şimdi tezgaha biraz un serpiyoruz. İlk bezemizi alıp tezgaha koyuyoruz ve üzerine hafifçe un serpiyoruz. Hamurumuzu ne çok ince ne de çok kalın açmıyoruz. Orta kalınlıkta açmak yeterli olacaktır. Orta kalınlıkta açtığımız hamurumuzun üzerine yuvarlak kalıbı bastırarak şekiller veriyoruz.
Kalan parçaları toparlayıp tekrar açıyoruz. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi uyguluyoruz. Şekil verdiğimiz yuvarlak hamurlarımızı teker teker tepsiye diziyoruz. Şimdi ikinci bezeye geçiyoruz. Aynı işlemleri ikinci bezemize de uyguluyoruz. Şimdi sıra geldi kızartmaya. Yağımız iyice ısındıysa hamurları dikkatlice teker teker içine bırakıyoruz. Altın rengini alınca çeviriyoruz. Her iki tarafı da eşit kızarsın. Kızaranları maşa yardımıyla dikkatlice alıyoruz. Bir kaseye bir paket pastacı kreması döküyoruz. Üzerine elli gram tereyağı ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı da süt ekliyoruz. Mikserle güzelce çırpıyoruz. Kıvamı gördüğünüzde bence siz de çok beğeneceksiniz. Kremanın üzerini kaşıkla yavaşça düzeltiyoruz. Şimdi bu karışımı krema torbasına dolduruyoruz. Kızarttığımız hamurların ortasına krema torbasıyla hazırladığımız karışımdan dolduruyoruz. Hepsinin içi yumuşacık krema ile doluyor.
Kızarttığımız hamurların ortasına krema torbasıyla hazırladığımız karışımdan dolduruyoruz. Hepsinin içi yumuşacık krema ile doluyor. Şimdi sıra çikolatada. Daha önce erittiğimiz çikolataya bu tatlıları batırıyoruz. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ da eklemiştim çikolataya. Böylece çikolata pürüzsüz oldu. Son olarak üzerlerine Antep fıstığı serpiyoruz. Hem görüntü hem lezzet harika. Gerçekten muhteşem oldu. Şimdi bir tanesini alıp yakından göstermek istiyorum. İçi yumuşacık, kreması bol, çikolatası tam kıvamında. Üzerindeki Antep fıstığıyla da hem lezzeti hem görüntüsü tamamlanıyor. Kahveli hamurun verdiği aroma ise çok fark ettiriyor. Zahmetli gibi görünse de adım adım ilerleyince ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Eğer siz de bu tarifi denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Misafirlerinize, çocuklarınıza, hatta sadece kendinize keyif için bile yapabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.